BİM on iki Temmuz Cuma aktüel ürünler kataloğunda mutfak, ev, çeyizlik ürünleri ile karşınızdayız. Ürünlere hemen bir göz atmak gerekirse boy boy kavanozlardan düdüklü tencerelere, çaydanlıktan kupalara, farklı farklı kavanoz kapaklarından krep tavalarına, altılı çay takımlarından kare tepsi, borcam gibi ürünlerle karşılaşıyoruz. on iki Temmuz'dan itibaren BİM'in aktüel raflarına gelecek olan bu muhteşem ürünleri hiç hız kaybetmeden gelin hep beraber inceleyelim. İlk ürünümüz Lav'dan Eda çay bardağı seksen dokuz T L. Diğer ürünümüze gelecek olursak Lav'dan salata kasesi doksan dokuz T L. Bir diğer ürünümüz yüz on dokuz T L fiyatıyla Okyanus Home'dan hamur porsiyonlayıcı, un eleği otuz dokuz elli, ahşap kapaklı erzak kavanozu yüz yirmi dokuz T L, Happy Birthday yazılı pasta süsü çeşitleri yirmi dokuz T L, cam altılı çay kaşığı yirmi iki buçuk, pasta sıvama standı yetmiş dokuz T L, kurabiye kalıbı çeşitleri otuz dokuz T L, dörtlü meybuz kalıbı otuz dört buçuk, krema pompası otuz dokuz buçuk, karşımıza çaydanlık geliyor beş yüz doksan dokuz T L, rendeli karıştırma kabı dört yüz doksan dokuz T L, altın rimli ayaklı kek tabağı yüz elli dokuz T L. Görselde bir numara yazan ürünü görüyorsunuz. Diğer ürüne geçelim. Altın rimli iki katlı kurabiyelik yüz yetmiş beş T L. Aynı şekilde görselde iki yazan ürüne bakarsanız ürünü görebilirsiniz. Diğer ürüne geçelim. Altın rimli üçlü cam kase yetmiş beş T L. Aynı şekilde üç yazan görsele bakarsanız kaseyi görebilirsiniz. Diğer ürüne geçelim. dört altın rimli pasta servis seti, bir adet yirmi sekiz santim servis tabağı, altı adet on dokuz santim pasta tabağı iki yüz kırk dokuz T L. Aynı şekilde dört yazan numarada görebilirsiniz. beş altın rimli altılı çay tabağı yüz on dokuz T L. Bir diğer ürünümüze geçelim. Krep tavası yüz doksan dokuz T L. Dondurma kaşığı paslanmaz çelik yetmiş beş T L. Lav'dan renkli dondurmalık yetmiş dokuz T L. Kapaksız kavanoz dört yüz yirmi beş C C on bir T L. Kapaksız kavanoz altı yüz altmış C C on iki T L. Kapaksız kavanoz bin C C yani bir litrelik kavanoz on üç T L. Paşabahçe'nin kavanozları bunlar. Bir diğer ürüne geçecek olursak üç katlı cam saklama patiseri yüz altmış dokuz T L. Paşabahçe'nin ürünü. Yine Paşabahçe'den iki yüz yirmi beş T L kare tepsi borcam geliyor. Bir diğer ürüne geçmek gerekirse Berlin'den büyük derin çelik tencere beş yüz kırk dokuz T L. Kızartma tenceresi iki yüz elli dokuz T L. Meyve bıçağı kırk beş T L. Tek tek kavanoz kapağı tek fiyatlarını görüyorsunuz. bir lira altmış beş kuruş. Bir diğer ürünü geçecek olursak kapaklı silikon buzluk yirmi dokuz lira elli kuruş. Glass in Love'dan cam kupa doksan dokuz T L. Altılı set halinde geliyor bu ürün. Ekmek kutusu geliyor karşımıza iki yüz on dokuz T L bu ürünün fiyatı da. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet elli dokuz T L. Buzdolabı organizeri dik sepet kırk dokuz T L. Bu arada unutmadan Gelmesini istediğiniz ürünü semtinizle ve şehrinizle beraber yorumlara yazabilirsiniz. Ve unutmadan videoları beğenirseniz devamının, devamının gelmesi için emeklerimizin karşılığı için bir like atarsanız seviniriz. Hemen diğer ürünümüze geçelim. Stormax'tan saklama kabı on dört lira elli kuruş. Stormax'tan saklama kabı bir boy küçüğü yirmi dokuz lira elli kuruş. Bir önceki ürünün boyutu üç litre hazneye sahipti. Bu ürünün boyutu bir buçuk litre hazneye sahip. Diğer ürüne geçelim. Yine çok pratik bir ürünle karşınızdayız. Pirinç süzgeci yirmi beş T L. Tek fiyat plastik ürünler on altı lira doksan kuruş. Bu ürünleri de tek tek raflarımızda incelemek isteyebilirsiniz. Gerçekten çok pratik ürünler geliyor. on iki Temmuz aktüel ürünler kataloğu daha bitmiş değil. Diğer videolarımızdan haberdar olmak isterseniz abone olup hemen yanındaki zil işaretine basabilir. Eğer videoyu beğendiyseniz emeğimizin karşılığı olarak like atabilir ve aynı zamanda semtinize gelmesini istediğiniz ürünü semtiniz ve şehrinizle beraber yorumlara yazabilirsiniz. BİM'in on iki Temmuz Cuma aktüel ürünler kataloğundaki mutfak, ev, çeyizlik ürünlerini birlikte inceledik. Ve bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.